Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan, şanlı Azerbaycan durmuyor. Azerbaycan akıncılara imza attığı günler çok yakındı. Evet, çok kısa zaman önce Azerbaycan Akıncı'yla tanıştı. Ama ne var ki Azerbaycan hız kesmiyor. Kızıl elma dedik, Azerbaycan koştu geldi. Mesaj net. Şimdi Akıncı'yla tanışma günlerine dönmeden bu güzel haberi hemen vermek istedim. Azerbaycan Meclis Başkanı Sahibe Gafarova, Baykar şirketini ziyaret ediyor ve Baykar şirketinde geliştirilen insansız jetin yanında poz veriyor. Sahibe Gafarova'nın verdiği bu poz çok anlamlı. Alanında en modern ve bir pilotun it dalaşına giremeyeceği ve yapamayacağı manevraları yapacak olan şaheser bir uçağın yanında, özellikle Rusya'yı ve Azerbaycan'ın hasmı olan her devleti titretecek bir uçağın yanında poz veriyor. Bu uçağın yanında poz verirken Azerbaycan, benim de kızıl elmam olacak diyor. Düşünün Hazar Denizi'nden Rus gemilerinin geldiğini ama insansız jetlerimizle orada Azerbaycan'a yaklaşan her hedef tuz ruhuna döner. Gerçekten güzel anlar. Şimdi sizi güzel bir kareye götüreceğim. Özellikle Türk devletlerinin liderlerinin yaptığı zirveye. Turan Birliği, Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın özellikle asil üyelerini oluşturan bu liderler, özellikle Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın ana arterleri, ana unsurları. Biz Türk'üz, Orta Asya'dayız ve Türklüğümüzle gurur duyuyoruz. Ukrayna Savaşı, Rusya'nın yayılmacı duruşu ve işgal risklerine karşı devletlerin tedbir alması, devletlerin tabii ki birbiriyle entegrasyon içinde olması muazzam bir şey. Olması gerekenler oluyor. Gerçekten olması gerekenler oluyor. Kızıl elma deyince bu görüntüyü getirdim. Sırada diğer Türk devletleri. Yalnız değilsiniz. Türkiye'nin ürettiği bu teknoloji harikaları sizin de, evet sizin de değerleriniz. Biz kardeşiz. Atayurt'tan Anayurt'a geldik ama birliğimizi ve beraberliğimizi unutmadık. Siz yalnız değilsiniz. Bu pozlar çok önemli. Bu pozlar çok önemli. Biz Türk'üz, dokunanı yakarız mesajı. Tokayev gemileri yaktı. Ruslara karşı özellikle ne yapacağız bunu konuşuyorlar. Putin'e karşı bir eylem birlikteliği içerisindeler. Türk otağında verilen mesaj çok anlamlı. Bizimle şaka yapamazsınız. Biz Türk'üz ve ne işgalinizi tanırız ne de buyruklarınızı. Kazakistan'ın normal sattığı petrolü keyfi bir şekilde durdurdu Rusya. Bu uygar devletlerin yapacağı bir davranış değil.
Bunun sonucunda da yaptıklarını gördünüz. Evet, yaptıkları yenilir yutulur ve kabul edilir şeyler değil. Şunu belirtmek istiyorum. Özellikle Beştepe'de devlet başkanları karşılanırken yanda duran eski Türk Osma, e, Orta Asya Türklerinin askerlerinin şu anda bu otağda bu şekilde kare vermesi savaşa hazırız mesajıdır. Bu mesaj savaşmaya hazırız mesajıdır. Bir Türk paktının adıdır. Buradaki bu birliktelik Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı bünyesinde de şekillenmeli ve vücut bulmalıdır. İnanılmaz ve güzel adımlar olmaya devam ediyor. Azerbaycan'da Bakü'de Teknofest gerçekleşmiş ve Aliyev ve Erdoğan beraber Akıncı'ya imza atmıştı. Herkesin gözünden kaçan bu ayrıntı çok önemli. Azerbaycan'la hesabı olan hesabını bir kere değil on kere yapsın. Şimdi bu karelere bakarsanız demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Aliyev'in imza attığı Akıncı Azerbaycan'ındır. Bu imza boşuna atılır mı? Birçok tabii ki gözlerden kaçan ayrıntılar bunlar. Aliyev bir Akıncı'ya imza atacak ve onu almayacak, öyle mi? Öyle bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun Azerbaycan'ımıza. Yüzler gülüyor. Aliyev nasıl bir teknoloji aldığının farkında. Dünyada bu silahla, bu uçakla titretemeyeceği ülke yok. Böyle güçlü olursanız tabii ki size yanaşan ve yaklaşan olmaz. Size yan bakan olmaz. İşte burada bu kareler bizi memnun eden kareler. Şimdi inşallah bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınırsa değmesi keyfimize. Evet, belirtmek istediğim hususlar özellikle artık bir şeylerin yapılması, artık bir şeylerin gerçekleştirilmesi. Yani Azerbaycan'ımız özellikle son teknolojiyle düşmanlarına karşı hazırlıklı. Üçüncü Karabağ Savaşı'nın olacağını artık herkes biliyor. Aliyev birkaç gün önce açıkladı değerli izleyenler. Çok daha fazla silahlanmalıyız diye. İran kudurdu. Zengezur kudurukluğu var. Ne zararı var sana Zengezur'un? Neden bu kadar canını yakıyorsun Azerbaycan'ın? Ne kadar huzursuz ediyorsun Azerbaycan'ı, değil mi? Böyle yapınca tabii ki insan üzülmüyor değil. Ama ne var ki artık bundan sonraki dönemde hareket etmenin, artık bir şeyleri yapmanın da vakti geldi, geçiyor bile. İnşallah çok daha güzel, çok daha etkili, çok daha sonuç alıcı günlere doğru gidiyoruz. Zengezur'a bir gece ansızın girebiliriz. Hiç şaşırmayın. Ama demin size verdiğim o kare artık düşmanların başını kaşımasını gerektiren kare. Bayraktar tarih değiştirdi. Şimdi insansız jet için Azerbaycan'ın Meclis Başkanı Sayın Gaffarova'nın orada ne işi var?
Anladınız değil mi? Şanlı Azerbaycan'ın bundan sonraki serhatlerde, bundan sonraki e, savaşlarda ve muharebelerde çok daha fazla yakıcı gücü olacak. Düşman radarlarına ve hava savunma sistemlerine yakalanmadan devasa bombalamalar gerçekleştirilebildiği gibi insansız jetlerle girilmesi mümkün olmayan bölgelerde müthiş operasyonlar gerçekleştirilecek yüksek fitlerden. İşte Türkiye gerçeği bu. Türklük gerçeği bu. T B ikilerin değiştirdiği tarihe baktığımızda Akıncı'yla, insansız jetlerle neler yapabileceğimizi, son teknolojiyle donatılmış bu silahlarla neler yapabileceğimizi bir düşünün hele. Ortalığı öyle bir sarsarız ki, ortalığı öyle bir sirkeleriz ki akılları şaşar. Akılları şaşar. Evet, anlamlı, etkili ve bir o kadar sonuç alıcı adımlar gerçekleştirdik. İnşallah bundan sonraki süreçte çok daha etkili, çok daha sonuç alıcı adımlarla karşılaşacağız. Karabağ'da işgalin bitmesinde ve şehitlerimizin az olmasında ve askerlerimize yardımda bu teknolojiler önemli. Hazar Denizi'nde atmaca füzelerini yerleştirdi mi? Rusya'nın öyle kolay lokma olmadığı anlaşılır Bakü'nün. Şimdi hazırlık zamanı. Aliyev doğru söyledi. Silahlanmalıyız, hazırlanmalıyız ama halkın ekonomik durumunu da gözeterek. Batı'nın enerji enerji diye koştu Azerbaycan'ın bu paraları tamamıyla silaha değil, Azerbaycan'ın sosyoekonomik düzeyi ve halkının ekonomik refahını arttırmada da kullandırması, emekli tekaütçü maaşlarının ve bunun yanında, evet bunun yanında Azerbaycan'da tegaüt denir. Emeklilere tegaüt. Ve bunun yanında memur ve işçilerin aylıklarının arttırılması, maaşlarının arttırılması da gerekir. Manat, daha fazla manat, daha fazla Azerbaycan'da huzur ve barış demek. Evet, güzel insansız jetle ilgili Azerbaycan'ın çıkarması ve düşmanın paniği. Onlar korka dursunlar. Onlar korkmaya devam ederken Azerbaycan şanlı duruşunu devam ettiriyor. Evet, hepinize bana zaman ayırdığınız için teşekkürler. Azerbaycan Kızıl Elma yolunda ilerliyor. Bu ziyaret çok anlamlı. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.